Siyah yuvarlak var ya.
Siyah yuvarlak.
Tam kafanın, evet.
Şu mu?
Biri oradan. Bunların ikisini de Mehmet Ali şöyle çeksene, tam ortada olacak. Evet.
İyi mi?
Hadi daha.
Nasıl burası aşağıda? İyi böyle.
Daha hiçbir şey yok. Şimdi şurada bir şey var da.
Bahar'ın son otuz metresi. Ve Bahar shoulder to overhead'lerde. Bakalım Maria yetişebilecek mi? Ve Maria ikinci. Çok iyi teknik. Ve Maria gidiyor.
İtfaiyeciliği uzun seneler yapmak istediğim için bir fiziksel dayanıklılığımı arttıracak bir spora başlamak istiyordum. Biraz araştırdım, CrossFit sporuyla tanıştım. Daha sonra İzmir'de bir box'a gittim, CrossFit box'ına. Ee, orada CrossFit'e başladım. Hiçbir spor geçmişim yok, çocuklukta da yok. Ee, ama şuna bağlıyorum, on sekiz yaşından beridir itfaiyecilik yapıyorum. İzmir İtfaiyesi'nde on üç sene oldu. on üç sene böyle bir işte çalıştığım için belki ondan dolayı bir yatkınlığım oluşmuş olabilir.
Onun getirdiği bir
Çünkü on üç sene aktif olarak sahalarda çalıştım. E, yangınlara gittim. İşte kedi kurtarma, hayvan kurtarma, deprem, e, her türlü itfaiye olaya gittim. O yüzden ben ona bağlıyorum açıkçası. <laughs> İtfaiyede e, tabii ki de bilgi, tecrübe çok önemli. Ama e, o yangını söndürmek için veya o kurtarmayı yapmak için bilgi ve tecrübenin yanında fiziksel bir gücün olması gerekiyor. Fiziksel bir dayanıklılık. Çünkü yangına gittiğinde orada on beş yirmi dakika kalmıyorsun. Bazı yangınlar günlerce sürüyor, saatlerce sürüyor. Elbette günlerce o yangında kalmıyoruz, değişim oluyor ama yirmi dört saat burada olaylara gittiğimiz için e, olaylar da fiziksel e, şartları zorlayan olaylar olduğu için on üç senede sahada çalışmamın bu spora hani yatkınlığımı çok arttırdığını düşünüyorum, birbirini beslediğini. Bir yarışmaya hazırlanıyorsanız eğer en az haftanın beş günü yapmanız gerekiyor. E, ve bu haftanın beş günü yaptığınız antrenmanların yanına koşu, yüzme bunları da eklemeniz gerekiyor eğer yarışacaksanız. E, ben de işe geldiğim günler salona gidemediğim için, yirmi dört saat burada nöbette olduğum için zaten bütün itfaiye istasyonlarında spor salonları var, İtfaiyecilerin spor yapabilmesi için. Ben de bu garajı kullandım yarışmaya hazırlanırken. Göreve geldiğim günler bu garajı kullandım. Görevde olmadığım günler zaten box'ıma gidiyordum. Burada da birkaç malzemem eksikti. CrossFit, e, CrossFit'te kullanılan malzemelerin bazıları fitness'ta ya da diğer sporlarda kullanılan malzemelerden biraz farklı. Malzemelerim eksikti. E, eksik olanların bir kısmını diğer itfaiye istasyonlarındaki spor salonlarından temin ettim. Kalan kısımları da kendim aldım. Mesela ringi kendim aldım. E, takacak yer yoktu, merdivene taktım. <laughs> Emekli olana kadar yapabilmek için daha sağlıklı, daha dinç bir vücudum olsun. E, fiziksel olarak daha kuvvetli olabileyim ki itfaiyecilik mesleğini uzun seneler yapabileyim. Bunun için başladım zaten CrossFit'e. Ama başladığımda bu kadar zevk alabileceğimi, bu kadar sevebileceğimi tahmin etmemiştim. İşte şu an yurt dışında da yarışmak istiyorum. Hani Türkiye'de ödüller aldım ama ben şu an yurt dışında, ya Avrupa'da falan, en yakın Avrupa olduğu için yurt dışında seviyem nerede acaba? Orada CrossFit yapan atletler veya CrossFit yapan itfaiyecilerle yarıştığımda acaba yirmi kişiden kaçıncı olacağım? Seviyem nerede? Bunu çok merak ediyorum. Zaten bundan sonra bir Avrupa'da bir yarışmaya gitmek istiyorum.
Şimdiki hedefim o yani, ona hazırlanacağım. Yine burada hazırlanacağım <laughs> bu garajda. İtfaiyecilik zaten benim hayatım. Çok küçük yaşlardan beri başladım. Ne ara yangına girdim, ne ara bu kadar şey öğrendim, böyle tecrübelendim hiç <laughs> bilmiyorum. Çünkü çok küçük yaşlarda başlamıştım. Ee, CrossFit'te yani şöyle söyleyeyim, ben itfaiyeciliği yaparken kendimi ruhsal olarak ve bedensel olarak çok mutlu ve çok böyle huzura ermiş hissediyorum. Çünkü insanlara yardım etmek, e, yani bazı sıkışmış hayvanlara gidip yardım etmek, onları kurtarmak e, sıkıştıkları yerden, e, bunları yapmak beni çok mutlu ediyor. CrossFit'i yapmak da beni çok mutlu ediyor. Bedenim ve sağlığım el verdiği sürece zaten hem e, itfaiyeci olarak kalacağım hem de CrossFit yapmaya devam edeceğim.